Yani çok ekonomiden anlayan biri değilim ama dolar yükselince telaşlanıyorum. Kur yükselince telaşlanıyorum. Eyvah diyorum, endişelenmeli miyiz?
Birincisi şunu sorayım size. Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Dolar borcunuz mu var?
Hayır. Yok.
Dolarla bir işiniz var mı?
Ama etkilemiyor mu hayatımızı?
Şöyle. Çıkalım bu e, vücutlarımızdan, bedenlerimizden gökyüzüne yükselelim. Bütün dünya haritasına bir bakalım. Adam diyor ki, biz diyor bordan cam üreteceğiz. Yahu günaydın. Borcam evlerde ve mutfaklarda kullanalı on yıllar oldu. Biz bunu çoktan ürettik, çoktan. Ağustos, Eylül, Ekim aylarında bol bol döviz alıp altı liradan yedi liradan. Niye? Dolar on lira olacak ya, on beş lira olacak ya, altı liradan yedi liradan toplayalım dolarları. Ha, on on beşe satarız. E sonra ne oldu? Dolar düştü beş liraya. Şimdi bunlar kara kara düşünüyor. Eyvah eyvah. Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz.
Yani Türk ekonomisi yetmiş senedir hep aynı. Önce Türkiye'de döviz yükselir, cari açıkla Türkiye büyür. O cari açık belli noktaya geldikten sonra patlar, ya devalüasyon olur eski sistemde, ya şimdiki gibi kur krizleri olur, hep aynı. Yüksek faiz, düşük kur, düşük faiz, yüksek kur. Bu denklemden Türk ekonomisi zaten çıkamıyor. Hep aynı şey.
Şöyle geriye doğru dönüp baktığımızda doksanlı yılların ikinci yarısı iktidar mücadelesinin, işte siyasetin ve koalisyonların ekonominin önüne geçtiği yıllar oldu. Birikmiş olan sorunlar bugün olduğu gibi tabii ülkeyi çok ciddi bir krizin eşiğine getirdi.
Kısa vadeli rahatlama, kısa vadeli vaatlerle iktidarda kalma, sürekli koalisyonlar, sürekli seçimler, siyasetin giderek kısa vadeli rahatlama hesaplarına kayması.
doksan dörtte Tansu Çiller başbakan olduğunda bütün ekonomik kurumları kendine bağladı. T L dolar karşısında yüzde yüz altmış falan değer kaybediyor ve Türkiye bir hiperenflasyon sürecine girmeye başlıyor.
O günkü yönetim de yine piyasalarla kavgaya tutuşmuştu. Piyasaları ikna etmek yerine, piyasalara güven vermek yerine, piyasalara bir şeyleri dayatma çabası içine girmişti.
Şimdi bizim insanımız faiz kalkar mı dediği buna benziyor. Ya senin faiz dediğin senin sırtındaki Yahudinin emme hortumu ve mübarek kopar şu hortumu at.
Nerede kalmıştık? Ve ve tabii ki İmar Bankası paranıza para kazandırıyor. Kısaca kazandırıyor, çok kazandırıyor, çok kazandırıyor, çok kazandırıyor, çok kazan.
Yüzde yetmiş dokuz faize devam. İmar Bankası. İşte fırsat.
Faizleri suni olarak düşürmek için bir takım böyle yan yollar denenmeye başlamıştı. Tabii piyasaların buna tepkisi çok ağır oldu ve Türkiye çok önemli bir krizle karşı karşıya kaldı. Bütçe açıkları çok önemli. Cari açığın artmaması çok önemli. Tabii o zaman bu konularda gerekli adımlar atılmadı. Hem cari açık hem bütçe açığı artmaya başladı. Ve sonunda işte iki bin yılına geldiğimizde Türkiye ciddi bir kur şoku yaşadı.
Arkadan da bir borç kriziyle karşı karşıya kaldık.
Yani biz milli gelirimizin dörtte birinden fazlasını bu kriz nedeniyle kaybetmiş olduk.
Krizin hemen ardından o günkü mevcut hükümet Kemal Derviş'i Türkiye'ye çağırdı. Hükümet bütün güvenilirliğini yitirmişti. Yeni bir güvenilirlik çapası gerekiyordu. O güvenilirlik çapası da dışarıdan gelen ama ülkesinde çok seven Kemal Derviş.
Durumunun yani ekonomide oldukça e, bozulduğunu e, zaten dışarıdan izliyorduk. Gerçi bu kadar e, sıkıntının bu kadar büyük olacağını, bu kadar büyük olduğunu tam fark etmemiştik. E, rakamlara girdikçe sıkıntının e, gerçekten çok büyük olduğunu anladık.
Şikayet ettiğimiz şey neydi? İktidarları yıpratan, iktidarlara olan güvenin kaybolmasına neden olan iktidarların rant yaratabilmek, siyasi olabilir, başka türlü olabilir, rant yaratabilmek amacıyla ekonominin günlük işleyişine çok fazla müdahale etmesi. Şunu göstermek lazımdı. Her şey değişti. Yepyeni bir yönetim ve yönetim anlayışı var ve bu yönetim anlayışı Türkiye'yi düze çıkaracak.
Genelde böyle bir algı vardır. Yani işte I M F gelir, işte ülkeye ne yapılması gerektiğini söyler, işte bürokrasi de bunu takip eder. Öyle değil.
Bu program gerçekten Türk bürokrasisinin ciddi şekilde seferber olup hazırladığı bir programdır. Türkiye'nin problemi neydi? Bir, bir kere rezervleri ciddi şekilde aşağı doğru gitmişti. Bankacılık sisteminde çok ciddi problemler vardı. Türkiye üretemez haldeydi. Kamu İhale Kurulu'ndan tutun, Merkez Bankası'na kadar kurumsal yapıda çok ciddi değişikliklere gittik.
O dönemde on beş günde on beş yasa diye Kemal Derviş'in mottosu vardı. Bu da onlardan bir tanesiydi. Devrim de o dönemde e, kamu ihale kanunu. Tüm ezberi bozdu.
İktidarlar artık yandaşlarına rant yaratmasınlar diye çıkarılan bir yasa. Hatta ben bu yasa çıktıktan sonra bir gün gazeteye demeç verirken bu yasayla birlikte artık gemileri yaktık, bir daha geri dönüş yok demiş idim.
Sizlerden rica ediyorum. AK Parti'nin iktidara geldiği günün bir gün öncesini şöyle bir hatırlayalım. Türkiye bir krizin girdabına kapılmış, dibe doğru çöküyordu. Her alanda iflasın eşiğine gelmiş bir ekonomi, memuruna maaşını verecek para bulamayan bir hazine, kapanan kepenkler, sokağa atılan binlerce çalışan. Allah için söyleyin, tablo bu değil miydi?
Tabii ekonomik kriz çok üzdü insanları ve inançlarını kaybettiler. Özellikle siyasal sistemin bunlarla ilgili şikayetlerin ayyuka çıktığı bir dönemden bahsediyoruz. O yüzden AK Parti aslında çok doğru reçetelerle geldi.
Şimdi AK Parti geldiğinde Kemal Derviş reformlarını elinde hazır buldu. Kemal Derviş reformlarını reddetmedi, sürdürdü. Bu çok önemliydi. Avrupa Birliği rüzgarını arkasına aldı. Liberaller, liberal demokratlar da hem Türkiye'deki hem dünyadaki tamamen AK Parti destekledi. Ve o sırada bu süreç ilerledi. iki bin yediye iki bin sekize kadar böyle şekilde gelindi. O dönem Türkiye'ye doğrudan yabancı yatırım aktı. Yabancı sermaye aktı.
Relatively new party that hadn't been tested in government previously. The market was very nervous about them. But I think what was interesting early, early A K P was this was a party that really wanted to prove itself to the market. The market grew to, to love the A K P, if anything, because it delivered high growth, strong currency, low, low inflation, and, and good returns for investors.
iki bin iki iki bin altı dönemi gerçekten çok keyifli bir dönemdi. iki bin bir yılında atılan adımların meyvelerini almaya başladığımız yıllar. Birçok gösterge iyiye gidiyordu. Tabii o dönemde sermaye bolluğunun da bunda etkisi var. Yani yurt dışında hava çok iyiydi. Dolayısıyla bu yurt içine de yansıyordu ama içeride de düzgün işler yapılıyordu.
Bunlar beraberinde güçlü bir büyümeyi getirdi. Yani iki bin üç iki bin yedi dönemine baktığınızda aslında birçok bakımdan hem verimlilik artışları bakımından hem enflasyonun ciddi biçimde azaltılması hem faizlerin ciddi biçimde azaltılması gerçekten çok başarılı, yani örnek gösterilebilecek bir dönem oldu.
Hani ne yapıldı ne yapıldı diye soruluyor da demek ki yapılanları ne yazık ki takip etmiyorsunuz. Bakınız, bu dört ayağın birincisi eğitimdir. Bir diğeri sağlıktır, bir diğeri adalettir, bir diğeri emniyettir.
Bir dönem hikaye anlatmak çok kolaydı. Çünkü gerçekten uygulanan politikaların arka planında tutarlı bir hikaye vardı. Yani hepsini bir araya getirdiğinizde bir amaç doğrultusunda, bir hedef doğrultusunda bir takım doğru işler yapılıyordu.
İçeride ve dışarıda ciddi bir güven tesisi de yakalandı ve onunla beraber tabii Türkiye bu iki bin dokuz yılı krizinin etkilerini en az hasarla atlattı. iki bin on iki bin on bir yıllarında çok yüksek oranlı, ortalama yüzde ona varan büyümeler gerçekleştirdi.
Hatta bir örnek vereyim size. iki bin on iki bin on bir yıllarında kurumsal yapı o kadar güçlüydü ki Türkiye ilk defa ekonomide frene basmıştı. Kendi inisiyatifiyle frene basarak ekonomiyi soğutmuştu.
Ama ne vardı? O istikrarla beraber bir lale devri. beş senede kişi başı on bin doları buldu. Yani inanılmaz bir, ama o üretkenlik artışı değildi. O, o dönem için lale devriydi. AK Parti olsaydı yüzde kırk yediyi buldu. Onu da kabul etmek lazım. Ama o uzun vadede faydalı değildi. Hatta o zaman Şevket Pamuk, Orhan Pamuk'un abisi, iktisat tarihçisi, iki bin beşten itibaren ya parasal genişlemeye gidin. Bu kadar ucuz dolar olmamalı. Biraz parasal genişleme yapın. Döviz biraz çıksın diyordu. Besim Tibuk o zaman bir dolar iki buçuk T L'nin altına inmemeli diyordu.
Şimdi biliyorsunuz aslında ülkeyi yönetenler, makro politikaları oluşturanlar veya siyasetçiler hiçbir zaman frene basmaz. Hep gaza basmak isterler. Belki de yakın tarihimizde ilk kez kurumlar kendi inisiyatifiyle frene bastılar.
Bu elde ettiğimiz kazanımları kalıcı hale getirmek istedik. Kurumsal hale getirmek istedik. Bir kurala bağlamak istedik. O nedenle de bir mali kural çalışması yaptık. Bu öngördüğümüz mali kural özetle şunu söylüyordu. Türkiye'nin iyi performans gösterdiği yıllarda elde edilen imkanlar, gelir fazlaları bir anlamda harcanmasın, tasarruf edilsin. Bu fazlalar, bu tasarruflar ekonominin kötü gittiği yıllarda kullanılsın ve ekonominin toparlanmasına ve canlanmasına yardımcı olsun. Biz bu çalışmaya çok emek harcadık. Sayısız senaryolar, simülasyonlar yaptık. Bürokraside yer alan kurumlarla, uluslararası kuruluşlarla, akademi çevreleriyle çok sayıda toplantı yaptık. Ve neticede tasarı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk edildi. Meclis tarihinde ender görülen bir şekilde muhalefet milletvekillerinin de desteğiyle, oy birliğiyle bu tasarı Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan geçti, genel kurula indi. İşte genel kurulda tam görüşülme aşamasına gelmişken bu tasarının müzakere edilmesinden, yasalaşmasından vazgeçildi.
I M F'ten biz şu anda sıyrıldık. Şimdi yani I M F'ten sıyrılmışken bizim kendi içimizde bir I M F oluşturmamızın anlamı yok. E şu yedi buçuk yıllık süreç içerisinde biz ekonomide mali disiplinden taviz vermedik. İstikrarı, güveni bu şekilde yakaladık.
O döneme kadar işte daha liberal görüşlü insanlarla bir e, ilişki içindelerdi. Bir Avrupa Birliği projesi vardı. Bu Avrupa Birliği projesi ister istemez liberalleri bir anlamda AK Parti'nin etrafında tutuyordu. Çünkü hakikaten bir demokratikleşme, bir özgürleşme, Türkiye'nin o işte kırılganlığını bir şekilde geride bırakma ve kendine güvenli, gelişmiş ülkeler sınıfına doğru geçme süreci gibi.
This week's headline is Turkey joining the E U.
Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye kararını konuşacağız.
Ey Avrupa Birliği! Kendinize gelin.
So I think after two thousand eleven, the I'd say the reformers, the orthodox reformers within the A K P, it be Babacan, it was Bicakci, Mehmet Şimşek, Governor Başçı at the central bank would be also in that group of very competent, very well qualified, very competent technocrats. I think were sidelined, and Erdogan began to rely increasingly on his own economic advisors. E. Bulut, Kemal Ertem, people like this became much more dominant, and they had very unorthodox policy instincts.
iki bin on üçten sonra anlaşıldı ki siyasette bir çatırdama meydana geldi. Bu o işte on yedi yirmi beş Gezi Parkı.
Yurt dışında da aynı şekilde Arap Baharı sonrası Türkiye önce aktör oldu. Sonra Mısır'da darbe oldu. Suriye olayında bir türlü başarı gelmedi. Esad devrilmedi. Bütün bunlar Tayyip Bey'de yalnızlaşmayı arttırdı. AK Parti'nin de kimyası bozuldu. Kolay bir şey değil. Yani valiler, emniyet müdürleri, generaller, ordunun yarısı, generallerin yarısı Fethullahçıydı. Tabii o dönem Tayyip Bey'in haklı olarak yani vehmi de arttı. Hatta ben size bir olay anlatayım. Bütün herkesle konuşuyor. Bakıyor işte herkeste bir çekinme var, korku var. Bir geri çekiliyor. Hepiniz mi bana komplo kuruyorsunuz ya diyor. Bakanlar makanlar var orada. AK Partileri gel. Hepiniz mi komplo kuruyorsunuz diyor. Kendinin yalnızlaştığını hissettiği olaydır.
Yani bir taraftan P K K, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan P Y D, bir taraftan Y P G, topunuz gelin.
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
Tabii bu paranoyadı, kabul ediyorum. Yani düşünsenize arkanızda bekleyen yaverinizin FETÖ'cü çıkması, Allah korusun yani her şey olabilir. Türkiye Cumhuriyeti'nin yöneticilerine, hayatlarına kastedebilirler. Korkunç bir şey, bunu kabul ediyorum. Ama biz paranoyak olduk sonra.
Burada ki kritik eşik şu oldu. Aile iki bin on üçlere kadar, yani Tayyip Erdoğan ve ailesi siyasette çok aktif falan değildi. Fethullahçılar sadece aileyi hedef aldı. Aileye bu kadar saldırı olunca aile ister istemez belli oranda siyasallaştı. Mesela o otuz Mart günü yedi sene önce yüzde kırk üç AK Parti zaferi alınca ailesiyle beraber çıktı. O ilktir.
Hazır mısın Türkiye? Recep Tayyip Erdoğan geliyor. İşte sağlam irade.
iki bin on dört yılında Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçimine katılacağını açıklaması ve bu açıklamayı yaparken de ben öbür cumhurbaşkanları gibi olmayacağım demesi aslında Türkiye'nin nereye doğru gitmekte olduğunu sinyalini verdi.
Ve bu arada tabii Tayyip Bey birey olarak çok güçlendi. Tabii ki o kurumların çöküşünden ötürü yani şey haline geldi. Tabii belli kararlar bireysel alınır hale geldi. Bir o doğru.
Zaman içerisinde ortak istişare kültürü yavaş yavaş ortadan kalkmaya başladı. Kritik kurumların başına genelde yani merkezi otorite ile çok uyumlu çalışabilecek, onların söylediklerini çok da sorgulamadan uygulayabilecek bir insan profili ortaya çıkmaya başladı.
bin dokuz yüz ellilerde Adnan Menderes iktidarı güçlü bir iktidardı. Atatürk dünyanın en güçlü liderlerinden ama hani öyle zırt pırt kurumlardaki yöneticileri falan değiştirmezlerdi. Çünkü doğru yönetici atarlardı. Bizde yanlışa atıp uzun süre beklemek, doğruyu atayıp hemen görevden almak gibi bir anlayış oluştu. Bunun tek sebebi merkeziyetçi bir yönetim anlayışı oluştu. Türkiye'de Cumhurbaşkanımız neredeyse elliden fazla kurumun liderliğini yapıyor. Her birine beş dakika ayırsa falan yönetmesi mümkün değil. O yüzden kendine ulaşabilen enformasyon neyse ona göre davranıyor.
Ve o da bir gelinen noktada problemler çok. Yani ben buna hayır demiyorum. Ha.
Tasvir edebilir misiniz o dönemi?
Neyi?
Yani Erdoğan'ın gücü alması, sonrasında o kurumların değişimi.
Şimdi bana diyebilirsiniz. Sayın Cumhurbaşkanı, siz Cumhurbaşkanısınız. Ya sizin bu seçim kampanyasında ne işiniz var diyebilirsiniz.
Ben alışılmış Cumhurbaşkanı değilim. Olmadım, olmayacağım. Bunu da böyle bilin.
İşte Türkiye iki, iki tane açık kalp ameliyatı geçirmiş bir ülke gibi. Tamam. Önce Türkiye'de bir seksen yıllık rejim çöktü. Yani işte o askeri vesayet rejimi, Kemalist rejim diyebilirsin. Sonra Gülenist rejim çöktü. İki defa rejim değil, iki devrim oldu ya. İki tane devrim. Tabii bunların hepsi de devrimle olduğu için bir sürü de haksızlık, hukuksuzluk oluyor yani. İşin gerçeği bu. Tüm bunlardan sonra Türkiye'de aslında fiilen devlet sektörü paramparça oldu.
Şahsım, milletim adına çok teşekkür ediyorum.
Uzun süre iktidarda kalmaya başlamışsanız ve denetim mekanizmalarından yavaş yavaş kendinizi e, azade hissediyorsanız, yani size ulaşamayacaklarını düşünüyorsanız öyle başlıyor.
Tek parti iktidarının uzadıkça ömrü, işte ANAP'ta ikinci döneminde çok söyleniyordu. Menderes için söylenirdi bu, Demokrat Parti için. E, iktidara yakın iş insanları ortaya çıkmaya başlıyorlar. Sonra işte her kurum geliyor, bizi kanundan istisna tutun, bizi kanundan istisna tutun, bizi kanundan istisna. En büyük talep bu.
Etrafınızda buna alet ettiğiniz herkes bir anlamda onun bir parçası haline geliyor. Şu anda mevcut sistem nasıl çalışıyor? Mevcut sistem tam havuç ve sopa üzerine kurulmuş. Benden yanaysan havuç, bana karşıysan itirazın varsa sopa. Yani ödül ve ceza sistemi var şu anda. Bir hukuktan bahsedemeyiz ödül ve ceza varsa. Ödül ve cezanın olduğu yerde ya yandaş olacaksın, karşısındaysan cezana razı olacaksın. Bu çok ciddi kaynak aktarma mekanizması. Şimdi biz ortada beş tane müteahhit görüyoruz. O beş tane müteahhite bağlı on binlerce taşeron var.
Ya Allah! Bismillah.
Büyük mega proje tutkusu, o mega proje tutkusu Türkiye'nin bütün kaynaklarını emdi ve son derece verimsiz bir yere yönlendirdi o kaynakları. Sizlere kaynak kalmadı gençler, yani kusura bakmayın.
İhale yasasından Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığına kadar her konuda konulmuş olan tüm kurallar ihlal edilmiştir. Tüm kurallar değiştirilmiştir. Türkiye ciddi bir kuralsızlık sürecinde gitmektedir.
AK Parti'nin bürokratları AK Parti'nin idarelerini denetlemeye başladı. Onların alımlarını denetlemeye başladı. İptal oranları yüzde birlere ikilere düştü. Yani neredeyse her itirazı uygunsuz bulmuş. Kamu İhale Kurumu mesela şunu diyebildi. Ben resen inceleme yapmam, bana şikayet gelmesi lazım.
Nereye geldik diye dönüp baktığımızda bugün istisna maddelerinde çeviriyorum sayfaları. <laughs> Yani çeviriyorum çünkü sayfalarla sürüyor. Biz tek bir paragrafa sığan istisnalar sayfalarla sürüyor ve en sonunda, şimdi en sonunda geldiğimiz yerde artık alfabenin harfleri yetmemiş, çift harfe geçilmiş.
Yani çok ekonomiden anlayan biri değilim ama dolar yükselince telaşlanıyorum. Kur yükselince telaşlanıyorum. Eyvah diyorum, e, her şey pahalanacak, e, ülkemizin ekonomisi kötüye gidecek. Endişelenmeli miyiz?
Birincisi şunu sorayım size. Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Dolar borcunuz mu var?
Hayır. Yok.
Dolarla bir işiniz var mı?
Ama etkilemiyor mu hayatımızı?
Şöyle.
İyi kötü bir utanma duygumuz vardı biz. Yüzümüz kızarırdı, utanırdık. Siyasetçiler de, yani geçmişteki siyasetçiler çok mu düzgün? Rüşvet bilmem ne falan filan o çok olurdu. Yakalandıkları zaman hesap vermeye zorlandıklarında utanırlardı, yüzleri kızarırdı, istifa ederlerdi. Bu kurulan rejimin özelliği. Artık hiç kimsenin iradesi kendi elinde değil. Bir başkasının iradesine bağlısınız. Bu kurulan rejimin özelliği. İstifa mekanizması yok. O sadece affedebilir. Sizi görevden affedebilir.
Maalesef devlet idaresinde akıl fikir olmadığı gibi artık ciddiyet de kalmadı. Döviz artıyor, dövizin artması hemen her ürünün fiyatının artmasına yol açıyor. Ama maalesef damat bakan oralı bile değil.
Erdoğan'a bir çağrım var. seksen üç milyonun huzurunda bir çağrım var. Sayın Erdoğan, hala bu milleti seviyorsan, hala bu milletin perişan olmasını istemiyorsan, ilk yapacağın iş o sosyete damadın görevine son vermektir. Bu kadar açık.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızda da gerek önceki Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız, daha sonra Hazine ve Maliye Bakanımız olmak üzere ülkemize önemli hizmetler veren Berat Albayrak'a yine şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Kendisi sağlık sorunları sebebiyle vazifesinden affını istedi. Biz de bu talebi kabul ederek Hazine ve Maliye Bakanı olarak yerine Lütfi Elvan arkadaşımızı atamış olduk.
Evet değerli dostlar, merhabalar. Biliyorum herkes doları merak ediyor. Allah'ım ne oluyor işte, kaç seviyesine çıktı vesaire. Arkadaşlar sabahleyin Mansur Ark'ın bir parçasıyla Instagram'da paylaşım yaptım. Neydi şarkı? Sana demedim mi, sana demedim mi diye. Bana artık hani dolar ne olacak diye soruyorsunuz. Sormayın artık ya. Yani ne için sabredeceğini, ne için çalışması gerektiğini bilmeyen bir ülkede ulusal paranın değeri konusunda bu kadar meraklanmanıza gerek yok. Şikayet etmeyin yani. Allah'ın dediği olur bu saatten sonra. Şaka yapmıyorum.
Geldiğimiz noktada özetle bugünkü kriz artık ekonomik bir kriz değil. Bugünkü kriz siyasi bir krizdir. Çözümü ekonomik değildir, çözümü siyasidir. Geçmişte çalışan seçim mekanizmasıyla biz o krizleri bir şekilde aşabildik. Yani iktidarları değiştirdik, yeni gelen iktidarlarla yeni programlar yazdık, beğenmediğimiz iktidarları gönderdik. Evet, iyi, kötü günler yaşadık, bilmem iyi günler yaşadık falan ama yani hep böyle bir değiştirme ve değişim umudumuz vardı. Şimdi başka bir yerdeyiz.
Yani ben bu sürece baktığımda başa dönmüş gibi hissediyorum. Yani o iki bin bir yılında bu sürece başlayıp da o kurumsal dönüşümü yarattık. Sonra şu anda geldiğimiz nihai noktada oraya geri dönmüş gibi hissediyorum.
En değerli kaynağımızı kaybediyoruz. Gözümüzün önünde böyle bir burası böyle çölleşiyor, çoraklaşıyor. Neşesini kaybetti, umudunu kaybetti, canlılığını kaybetti, kahkahasını kaybetti. Eskiden de belki her günümüz çok güzel değildi ama yani sokaklarımız canlıydı, gençlerimiz neşeliydi.
Şimdi Türkiye arkadaşlar şu anki e, durumdan e, Tayyip Bey dahil hiç kimsenin memnun olduğunu düşünmeyin. Yani şu anki ekonomik durumdan da e, işte bazı durumlardan da Türkiye'de sizin de bir belgeseliniz var. İşte coğrafya kaderdir. Yani belli şeyler aşılamıyor. Türkiye dönüyor, dolaşıyor, aynı yere geliyor. Ben size o zaman e, bir anımı anlatayım. Rahmetli Çetin Altan. Çetin Altan dedi ki, hiç unutmuyorum. Dedi ki çocuklar dedi, Türkiye çok da hevesleniyorsunuz dedi. Türkiye'de don lastiği gibidir. Ne demek üstad o dedim yani don lastiği. Kafamda don lastiği diye bir şey benim kafamda, o zaman yirmi dokuz yaşındayım. Türkiye'de dedi öyle uzar zannedersin dedi. Bir bırakırsın eski haline döner. O zaman ben Çetin Altan'ı çok ciddiye almamıştım.